Arkadaşlar bugün bir yere gir girdim ama nereye girdim hakkında hiçbir fikrim yok. İksir falan vermişler. İçelim şunu. Lan ne oldu bana? Şu an çıkarmak için düşük gravity varmış. Ona basarsam. Yeah! <laughs> Ben zıplayarak oraya kadar uçarım lan. Lan çok fazla uçarım. Lan! Allahu Ekber. Çıkmayın, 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 çıkmayın. Attakinden kode, attakinden kode, çıkıvetti dode. Kalanını unuttum. Lan ne ettiniz? Şimdi. Lan, lan düşmeyen yere al. Aa, yanımdan gitti. Bay bay sana. Oha, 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 oha. Oha, uçuyorum. Uçuyorum. Selam. Allah. Popom acıdı la. Lan popom acıdı sizin. Dur. Ben şuna başaracağım ve duvardan yürüyerek oraya çıkabilirim. Lan ne yapıyorsun Hamza ya? Abi yapmadım bir şey daha yaptım. Ne dediğin hakkında hiçbir fikrim yok. Bak bir de küfür ediyor. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Görüşürüz. Çıkar la. Allahu Ekber. Allah neden? Neden ben ya? Hep ben oluyor ama. Lan bu sefer geleceğim. Gelin lan, nereye gitmiş olabilirsiniz? Burada değiller. Lan! Niye içiyorsun? İçeceğim bir sebep mi vardı? İçeceğim bir sebep mi vardı çocuğum? Allahu Ekber. De Allahu Ekber. De Allahu Ekber. Ya ben işi yapacağım. Başlarım siz yapacağınız işe. Neredesiniz lan siz? Gelin be. Gelin be. Siz bir gelin. Ya. Ya daha gel. Ya daha gelmeden ben, bana nazar değiyor ya. Gelseniz acaba ne olacak? Kafayı yedim. Artık uçup gideceğim. Artık uçup gideceğim. Artık uçup gideceğim. Şimdi arkadaşlar bak. Uçacağım. Lan bu kadar uçtum. Lan ben uç- de uçacağım sandım. Lan ben de uçacağım sandım. Bak lan bizim çocuklar nerede kaldı ya? Şşt. Neredesiniz? Eh, buldum seni. Allah! Ne yapıyorsun ya? Lan Hamza gel lan buraya. Gel lan buraya bize.
Ayşena, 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 Ayşena. Ne haber? Lan bir de ne haber diyorsun? Başıma gelmedik felaket kalmadı, sen daha ne haber diyorsun? Bak daha ne haber diyorsun? Lan sen daha ne haber mi diyorsun? He, al sana ne haber? Öldüm lan. Lan ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar. Allah! Ana kendi kazdığı kuyuya kendi düştü la. Arkadaşlar. Lan bir de çağırıyor arkadaşlarını. Hadi arkadaşlar gelin, dönme dolap varmış. Arkadaşlar hadi gelin dönme dolaba. Gel dönme dolaba Hamza. Hamza'yı patlatacağım şimdi. Arkadaşlar Hamza'nın da kanalı olacak inşallah. İnşallah. Olmaz. Lan dönme dolapta bile yaralanıyorum. Lan lan kalkasana abi. Sonunda lan Allah yarım, yarım içeriye girdi la. İçeriye girdi la. Şimdi Hamza hadi gel binek. Binek. Bilmiyor la çocuk, korktu herhalde. Hamza ya benim bindiğim vagona gel. Gel lan. Hamza gel de seni bir havaya uçuram. Hamza nerede la? Neredesin la? Nereye gitti la bu çocuk? Allah. Ya böyle bir iş olmaz. Hamza nereye gittin la sen kaşla göz arasında? He. Gel bir, gel bir, gel bir. Lan. Lan! Koluma bomba yapıştırmış da benim haberim yokmuş da. İşte sana bir şey diyeyim. Ana dokunuşumla öldü la çocuk. Hamza dur be. Hadi Ahmet. <laughs> Bir de bomba bırakacakmış. Bir de bomba bırakacakmış bana. Gel lan birazcık. Birazcık şuraya gel. Biraz. İşte Hamza. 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 Sana bir şey diyeyim mi? Bence Hamza. Hamza. Geleceğim. Tamam geliyorum hadi. Hadi güvendim sana. Zaten hep güvendim ki. Beni çağırdıysan önemli bir şey vardı. Geleceğim, geleceğim, geleceğim. Kaç bin kere yazdın? Kaç bin kere dedin geleceğim diye. Bak bu beni tehlikeli bir yere götürüyor gibi ama. Çık çık çık, daha çok çıkarsın. <laughs> Daha çok çıkarsın. Evet o çıkıyor. O yani çıkmaya çalışıyor. Şöyle bir antrenman.
Şimdi. <laughs> Ay sana bomba. Hamza ne yapıyor la? Ben bir şey yapmadım ki. Hamza ben bir şey yapmadım. Hamza ben bir şey yapmadım al sana. <laughs> Oh. Demek bunu istiyorsun. Demek bunu istiyorsun. Lan. Al sana. Allah. Bomba attı. Hehe. Önünde ne var? <gasps> Hamza abi. İyi. Ah. Bu kadar yapmamam gerekiyor. Hamza. Hayat ne güzel. Lan hayat ne güzel diyordum ya. Allahu Ekber. Öldüm artık. Ben Yusuf abi hiç görmedim. Öldü mü o? Herhalde Yusuf abi öldü. Lan sen nasıl bir yürüyüştür? Arkadaşlar gelin gelin. Dombe dolap varmış. Gelin gel. Lan. Kendi kalana. Lan. Allahu Ekber. Ne oldu la orada? Sanki yer yarıldı da içine beş kere girdim. Hey Yusuf, Yusuf, Yusuf abi gelsene la. Gelene. Yusuf abi. Yusuf abi bir şey diyeceğim. Evet. Ay sene. Patla şimdi. Ana adam Yusuf abiye bak, kıskançlıktan patladı ya. Yusuf abi. Beni niye kıskancık? Yanımda bomba patlattı. Kanka bana patla. <laughs> Allah ikimiz de patladık la. Hadi ama sıra bende. Aha bombayı koydum. İyi. <laughs> Çok kötü oldu Hamza için. Kanka benimle beraber patla yap. Abo. Sıra bende, sıra bende. Beni de bekleyin. Oha oha oha. Lan öldüm. Öldüm artık.
Kaç bence. Sana bir şey diyeyim. Ket. <laughs> Oh. Allah! Allah! Bomba! Ah! Lan. Gel lan buraya. Hamza bak maviş maviş ne buldum baksana Hamza. Baksana maviş maviş. Al sana. Hehe. Kandırdım hemen. Sen de amma çok kanıyormuşsun be. Allahu Ekber. O ne la? Allah. Ana arkamda lan bomba. Hamza gel gel. Bence patlama uçma yarışması yapalım. Tamam önce o kız yapsın. Kızım ne kadar patlayabilirsin? Sonra Hamza. Hamza sen de patla. Sonra ben. Hehe. Şimdi nasıl patlayacağım ama. Rekor geliyor. Gerçekten çok güzel bir rekor kırdım ha. Evet arkadaşlar gelin. Ana Hamza'yı geçtim. Hamza'yı geçtim. Hamza'yı geçtim. Oha lan. Adamından iz kalmadı. Artık eski halinden bir iz kalmadı. Aha. Sonra bende, sonra bende. Allah lan ne yapıyoruz? Ya rekor kırdım gerçekten. Gerçekten rekor kırdım. Ana bas bas bas. Bir şey yapmayın tamam mı? Lan bir şey yapmayın. Ya bir şey yapmayın. Hamza. Hamza gel. Mayın tarlasını çözeceğiz şimdi birlikte. Birlikte mayın tarlasını. Ha. Hamza birlikte mayın tarlasını çözelim. Allah! Allah! Kendim çıkardım. Allah! Allah! Lan ne mayın tarlasıymışsın. Bunu da çözemezsin bana can. Lan daha yeni demiştim. Lan aha artık. Artık hadi. Lan ekip toplanın. Ekip toplanın. Ekip toplanın. Lan ekip toplanın. Ekip toplanın. Ekip toplanın. Ekip toplanın. Ekip toplanın. Şimdi çok önemli bir konu üzerinde tanışacağız. Bu konunun adı bu adam niye uzun? Bence çok güzel bir konu. Ve artık mezardaki halinde. Uzun da ama artık mezarda. <laughs> Yusuf. Yusuf kendi kafana göre Yusuf. Ne oluyor lan? Lan ekip toplanın dedim size. Ekip ha Hamza. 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 Bende bomba var bak. Al bu da senin. Hamza bende bomba var, bu da senin hediyen olsun. Evet toplandınız mı? Beni takip edin. Allah Allah şu içecek. Allah bu. Gelin gelin. Çıkacağız. Allah Allah. Gelmedi la bizimkiler. La ben sizi getirecektim. Ana. Allah rahmet eylesin kardeşim. Neden bıraktın beni? Ölü taklidi yapacağım. Hamlelerini önce acaba. Kendisi. Allah! Lan benim de şeyim yaptı ya. Dur şunu da patlatacağım. Patla lan! Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna gelemedik. Hey, arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Sizden bu videoya altmış like bekliyorum. Abone olursanız da beni mutlu edersiniz. Neyse abone olmazsanız olacak şey. Böyle patlarsınız. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.